Koronavirüste son dakika gelişmesi. Rusya'da bugüne kadar görülmüş en yüksek artış. Çin'in Wuhan kentinden dünyaya yayılan koronavirüs nedeniyle şu ana kadar yüz on beş bin doksan dokuz kişi hayatını kaybetti. Rusya'da Covid on dokuz yeni vaka sayısında rekor kırıldı. Son yirmi dört saatte iki bin beş yüz elli sekiz artarak on sekiz bin üç yüz yirmi sekize yükseldi. Öte yandan Rusya Başbakan Yardımcısı Tatyana Golikova, Covid on dokuz bağışıklık testlerine bu hafta başlayabileceklerini söyledi. Rusya yirmi dört televizyonunda konuşan Tatyana Golikova, Rusya'nın koronavirüs bağışıklık testlerine sahip olacağını hatırlatarak bu testler sayesinde toplumda virüse karşı ne kadar bağışıklık kazanıldığının öğrenilebileceğini ifade etti. Golikova, bağışıklık testlerinin yapılmasına bu hafta başlanabileceğini, böylece hastalığın iki ay içinde Rusya'daki gelişiminin nasıl olduğunu belirlemeye çalışacaklarını kaydetti. Golikova bu testlerin ilk olarak doktorlara yapılacağını belirterek, elbette bu testler salgının ortasında doğrudan görev yapan doktorların hastalanma riski olup olmadığını ya da hastalığı atlatıp atlatmadıklarını test etmek için çok önemli dedi.